Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patlıcan turşusu yapacağız. Böyle patlıcanlarım küçük küçük, minik minik. Yarım demet maydanoz, yarım kilo kapya biber ve yarım demet nane. Şöyle azıcık 250 gram kadar yeşil biber ve çok az acı biber, sarımsak, lahanamız var, beyaz lahana, turşuluk lahana bu şekilde, çeyrek bir lahana, yarım kilo yeşil domates ve yarım kilo kornişon salatalık. Bunların hepsini küçük küçük küp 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 doğrayacağım. Hazırlayacağım. Patlıcanlarımızı ilk önce şu saplarını keseceğiz şöyle. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde keseceğim, hazırlayacağım. Patlıcanlarımızı haşlayacağız. Ve şurası kalsın, şu beyazlığı. Bu şekilde şuradan şöyle yarıyorum. Evet, böyle açıyorum. Haşlanınca bunlar açılacak şimdi. Doğrayacağımız bütün malzemeleri patlıcanımızın içine dolduracağız. Aşamalarını hepsini beraber yapacağız. Bunları şimdi hepsini haşlayacağım. Bütün malzemeler doğrandı şimdi. Havucu unutmuşum. Havucu da ekledim. Yarım kilo havuç var burada. Bütün malzemelerimi güzelce tek tek hepsini küçük küçük küp küp doğradım. Robotta çekmeyin. Elinizle doğrayın mutlaka. Şimdi bunların hepsini bir kapta birleştirelim. Burada yarım kilo havucum var. Döküyorum. Üzerine nane ve yarım bağ maydanoz. İyice kıydım ince ince. Ve burada 4 baş sarımsağım var. Onları da küçük küçük doğradım. Normal biberimiz var. Tatlı biber. Onu da döküyorum. Ve acı Arnavut biberim var. Yani burada 100 gram kadar ancak var. Burada 1 kilo kadar lahanam var. Şimdi sebzeleri tuzunu falan yiyince bu azıcık kalacak. Yarım kilo kornişon turşum vardı. Şurası kornişon turşu. Yarım kilo. Yarım kilo da turşuluk domates, yeşil domates. Ve yarım kilo da kırmızı kapya biberim var. Bunu da ekliyorum. Gayet renkli ve çok güzel görünüyor. Şimdi ilk önce kaya tuzumuzdan başlayalım.
2 yemek kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şimdi sirkemi de ekleyeceğim. 2 su bardağı sirke ilave ediyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bunları böyle güzelce karıştıracağım iyice. Bunlar birazcık bekleyecek. Ölecekler kenarda. Biz patlıcanları haşlayıncaya kadar bunlar iyice ölsün. Bakın şimdiden öldü bile hemen. Hem tuzumuz erisin, limon tuzumuz erisin. Turşumuzun iç malzemesi gerçekten harika görünüyor. Çok güzel oldu. Bunu bir kenarda beklemeye alıyorum şimdi. Artık patlıcanlarımızı haşlamaya geçebiliriz. Suyumuz kaynadı. Kaynayan suyumun içerisine şöyle 3 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Ve şimdi patlıcanlarımı içine atıyorum. Patlıcanlarımı attıktan sonra suyun kaynama derecesi düşecek elbette. Su kaynadıktan sonra 5 dakika kaynatacağız. İyice fokurdadıktan sonra 5 dakika sayacağız. Patlıcanlarımız o kadar haşlanacak. Ve sonra soğuk suyun içerisine atacağız. Evet, patlıcanlarım kaynadı. İyice haşlandı. Su kaynadıktan sonra 5 dakika daha fokur fokur kaynattım. Karıştıra karıştıra böyle alt üst yaparak. Şimdi derecesine bakalım. Şöyle bastırıyorum. Evet, patlıcanımız bu kıvamda olacak. Daha fazla pişerse olmaz. Ayarımız bu. Şimdi patlıcanlarımı soğuk suyun içerisine alacağım. Çeşmenin altına da tutacağım. İyice soğutacağım patlıcanlarımı. Sularını da iyice sıkacağız. İçindeki kalan suyunu da iyice sıkıp sonra iç malzemesini dolduracağız. Patlıcanlarımızı güzelce soğuk suyun içerisine attık. Tencereden aldıktan sonra. Ondan sonra iyice tekrar çeşmenin altına tuttum. Çeşmenin altında da iyice soğuttum. Ve şöyle sıktım. İçindeki suları aktı. Patlıcanımız tamam. Artık dolduracağız bunu. Doldurmadan önce turşumuzun suyunu hazırlayalım. Erisin. 1 kiloluk kavanozda 1 litre su dökeceğim. 1 su bardağı sirke.
Zaten içinde de olduğu için fazla koymayacağım. Ve 2 yemek kaşığı tuz atıyorum. Ve şimdi bunun erimesi için kenara alıyorum. Biz patlıcanlarımızı doldururken tuzumuz da erisin. Bununla da patlıcanlarımızı saracağız. Sarmak zorunda değil, sarmadan da koyabilirsiniz kavanozlara isterseniz. Kırmızı biber, burada 3 tane kapya biber var. Güzelce dilimledim, yıkadım. Patlıcanımızı şöyle suyunu her seferinde sıkacağız bu şekilde. Ve içimizden şöyle sulu sulu dolduralım. Evet, içimizi bu şekilde doldurduk. Ya şöyle kapya biber kapatabiliriz. Maydanozumu da bu şekilde sarıyorum. Böyle. Şuradan geçirdim, yanından sıkıştırdım. Evet, bu şekilde sarıyoruz. Bir tane daha yapalım. İlk önce patlıcanımızı iyice sıkıyoruz. İçindeki suyu çıksın. Şöyle genişletiyorum içini iyice. Suyundan da koyarak böyle suyundan, denesinden dolduruyorum iyice. Bir tane kapya biber kapatıyorum. Ve güzel bir şekilde sarıyorum. Şuradan sıkıştırıyorum. Evet, şöyle doldurdum sıkıca. Kapya biberimi de kapatıyorum. Maydanozlarımın uçlarını hiç kesmedim. O şekilde bıraktım. Haşlanırken suyun içerisine tuz atmıştık. Kara suyu çıktı, acısı aktı. Arkadaşlar, kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimle karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdi kavanozumun içine bu şekilde yerleştireceğim. Kırmızı kapya biberleri dışarı bakacak.
İç tarafa sırtları baksın şöyle. Görüntüleri güzel olsun. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Evet, bütün kavanozlarımı bu şekilde doldurdum. Dibinde kalan suyu da içine döktüm. Kavanozlarıma paylaştırdım. Şimdi hazırladığımız sirkeli suyu kavanozlarımın üzerine dökeceğim. Tamamen ağzına kadar iyice dolduruyorum. Kavanozlarımızın ağzında hiç kalıntı kalmamasına dikkat ediyoruz. Güzelce siliyoruz. Ve temiz, hiç kullanılmamış bir sıfır kapakla ağzını iki geri bir ileri iyice sıkıştırıyoruz. Ve karanlık, serin bir yerde 15 gün sonra turşumuz hazır olur. 15 gün sonra yiyebilirsiniz. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Evet, turşumuz 15 gün sonra olacak. 15 gün sonra açıp yiyebilirsiniz. Kapağını açmadan önce karanlık ve serin bir yerde saklayın. Ama kapağını açtıktan sonra buzdolabında saklamanızı öneririm. Yapması gayet zahmetli ama yemesi gayet keyifli. Afiyet olsun.